Atiba Beşiktaş'ın en değerli oyuncularından bir tanesi. Siyah beyazlı takıma geride kalan sezonlarda çok şey kattı. Şampiyonluklarda önemli pay sahibi oldu ve şampiyon olunmasa bile takımın her zaman ayakta kalan, bence, bilmiyorum katılır mısın, bir numaralı ismiydi. Bir yıl daha oynamak istiyor.
Kesinlikle yani e, gayet doğal oynamak istemesi. Çünkü e, Beşiktaş'ın işte son dönemdeki maçlarını da izlediğimizde orta sahadan halen hücuma destek verebilecek, belki ilk geldiği günlerden daha fazla ceza sahasına giren bir orta saha oyuncusuna dönüştü. Orada tabii Sergen Hoca'nın biraz e, rolleri değiştirdi orada. Elneny'yi biraz daha savunmanın önündeki oyuncu haline getirdi. Atiba'yı daha çok e, hücuma yaklaşan, orada ekstra bir hücum oyuncusu haline getirmeye çalışan bir e, taktikle, böyle bir düzenle oynuyordu Sergen Hoca. E, bu da Atiba'ya yaradı açıkçası. E, zaten e, atletik performansı her zaman doksan dakika içerisinde hani bütün takım yorulduktan sonra belki Atiba yoruluyor ya da rakip takım yorulduktan sonra belki Atiba yoruluyor. Genelde zaten hep maçların sonunda ayakta kalan yegane oyunculardan biri oluyordu. E, o kadar çok koşmasına, o kadar çok ikili mücadeleye gir- giriyor olmasına rağmen e, ben bir yıl daha oynamayı kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. Ki zaten e, şu anda Atiba'nın bulunduğu bölgeden onu çıkartıp oraya hangi parçayı koyacaksınız? Evet, Dorukhan denilebilir ama Dorukhan da sakatlıktan nasıl dönecek, bu bir. Birinci soru işareti. İkincisi, sadece Atiba Elneny ile de gidemezsiniz.
Evet.
Ee, Elneny iki yıllıktı.
Kiralık.
İki yıllık mıydı? Bir yıldı galiba.
Bir yıllık, bir yıllık.
E, Elneny'nin de takımdan ayrılacağını varsayarsak e, oraya zaten bir tane oyuncu gerekecek ve e, ben e, maliyeti de çok yüksek bir oyuncu değil Atiba.
Yine de kontrol edelim.
Kesinlikle Beşiktaş'ın bir yıl daha devam edeceği kanaatindeyim. Yani bugün işte e, belli başlı oyuncular için yüz bin iki yüz bin eurolar konuşulurken Beşiktaş orada iyi oynayan bir Atiba'yı gönderip çok çok daha yüksek maliyetlere sürpriz bir ismi getireceğine pek ihtimal vermiyorum şahsen.
Hani bazı oyuncular vardır, takıma hizmet verir, futbolcu olarak iz bırakır. Ondan sonra da futbolu bıraksa da takımımızda kalsın dersin. Tam o profil değil mi?
Kesinlikle. Yani e, bir de yani bazı oyuncuların enerjileri öyledir.
Çok da yakışır Beşiktaş'a.
Yani e, hani e, hiçbir zaman savaşmayı bırakmazlar.
Evet.
İşte havlu atmazlar sahada mağlup olsalar bile.
Evet.
E, bu tip oyuncuların takım içerisinde varlığı çok önemli. Hatta e, yine Fenerbahçe'den bir örnek vereceğim. E, Dirk Kuyt işte ayrılacağı belli, ayrılacağı belliydi.
Aklımdan geçen isimdi.
Feyenoord'a gidecekti. Ve Fenerbahçe işte çok kötü bir sezon yaşıyordu. E, şampiyonluktan kopmuştu. E, fakat adam halen e, gol atmaya, o istatistiğini en azından kendi istatistiğini geliştirmeye vesaire bir hırs, bir hedef buluyordu her zaman kendine.
Bir şey söyleyeyim mi? İnan bana kendi istatistiğiyle hiç ilgisi yoktur. Dirk Kuyt'ın orada tamamen yaptığı işine ve kulübüne olan saygısı.
Kesinlikle yani bu bu tip Atiba tipinde oyuncular çok az bulabiliyoruz biz özellikle ülke olarak.
O yüzden mücadelesini ortaya koyar. Evet.
E, bulmuşken de e, kolay kaçırmamak lazım. Hatta e, sonrası için de belki bir e, Hani futbol danışmanlığı vesaire gibi artık bizde de yavaş yavaş gelişiyor bu, bu e, kurumlar.
Gelişmeli.
E, gel, yani gelişiyor işte Emre ile Fenerbahçe bir şekilde e, yola başladı. E, Galatasaray'da o kadrodan işte Ümit Davala, Hasan Şaş gibi iki tane önemli oyuncu Fatih Hoca'nın ekibindeydi. Ve Necati Ateş de aynı şekilde. Yani yavaş yavaş artık e, tek başına bir adam, işte tek başına Fatih Terim, tek başına Şenol Güneş olmuyor artık. E, görev paylaşımı bilinci başladı insanlarda, kulüplerde. Atiba belki futboldan sonra da Beşiktaş'a e, futbol aklı olarak, futbol danışmanlığı olarak da hizmetler verebilir. Belki gidip oyuncu izler. Bilmiyorum. E, kesinlikle sağlar.
Kalıp fayda sağlayabilir. Kuyt demişken de Liverpool'da benim en sevdiğim oyunculardan bir tanesiydi. E, Onu burada izlemek futbol sever olarak şans.
O Liverpool, o Liverpool'da çok fazla sevilecek oyuncu yoktu ya.
Yani gene fena fena değil diyebileceğimiz e, oyuncular her zaman vardı.
<laughs>
O ama dediğim gibi o kendini adamışlığı, o formaya olan sadakati, taraftarla olan o bütünleşmesini hep hissediyorsun. Bir de sağ olsun aşağı yukarı her maç United'a atıyordu yani.
Evet.
O da <laughs> önemli bir payı vardı.
Öyle bir özelliği var. Ya bir de şöyle bir e, özelliği var. Kanat oyuncusu aslında kağıt üstünde baktığında ama çok fazla e, gol katkısı yapıyordu. O da çok değerli, çok değerli kılıyordu e, Kuyt.
Her yerde oynuyordu, her yerde. Evet, Dünya Kupası'nda sağ tarafta da oynamıştı.
Sağ bek oynadı. Sağ bek oynadı.
Evet, bir de üçlü savunma oynuyordu sanırım Hollanda. Sağ tarafı tek başına götüren dörtlü müydü?
Yok, dörtlü oynuyordu, sağ bek oynamış.
Sağ bek oynamıştı diyorsun. Hakikaten her, her yerde oynayabilir. Stoperde de oynar bu arada görev gelirse.
<laughs> Aynen.
Eminim. Premier Lig'le alakalı bugün bir gelişme oldu. Lig yönetiminin e, sezonun devam etmesi yönünde bir isteği var. Artık bu çok açık ve net ama e, bu hedefin tamamlanmasını yinelese de Premier Lig yönetimi bu anlamda hükümetten de bir destek bekliyorlar. Yani hükümet ve sağlık otoriteleri eğer yönlendirmede bulunursa Premier Lig kaldığı yerden devam edecek. En azından lig yönetiminin önceliği bu. Ee, bu konuyu nasıl değerlendiriyorsun? Açıkçası dün Paris Saint-Germain'in şampiyon ilan edildiği haberlerinin gelmesiyle beraber Liverpool konusunda da yüreğimize bir su serpildi herhalde, artık başka bir ihtimal söz konusu olamaz.
E zaten ne olacak canım? Yani Liverpool'un, hayır oynansa da oynanmasa da ne olacak yani?
Ayıp yani başka bir şey düşünmek. Evet.
Liverpool'un şampiyonluğunu artık herhangi bir şekilde birinin elinden alabileceğini düşünmüyorum. <clears throat> E, o kadar puan farkına büyük ayıp olur yani. Ya bir de bir Manchester City ile bir maç yapsınlar, kazanan şampiyon olsun falan demezler herhalde diye düşünüyorum.
Öyle bir şey olmayacağına göre evet.
Ee, hani Manchester City maça çıkmayabilir yani. Ayıp kardeşim, verin adamların şampiyonluğunu.
Yani şu ihtimal hep böyle kenardaydı ya, sezon iptal edilecek, hiç oynanmamış gibi düşünülecek.
Yok öyle bir şey olmaz ya.
Hani bu, bu, bu küçük ihtimaller de hep böyle bir kenarda duruyordu.
Adam kaçtı ya? yirmi dört müydü? yirmi iki, yirmi beş ya, inanılmaz bir puan farkı yani.
yirmi beş olması lazım, yirmi beş puan. Evet.
Hani İngiltere Premier Ligi'nde tamam dönem dönem işte City'nin falan koptuğu yıllar var. Chelsea'nin vesaire ama bu kadar bariz E, açık ara yapan bir takım ben hatırlamıyorum yirmi yirmi beş puanlar.
Yok.
E, bu şekilde devam ederse sekiz maç kala şampiyon oluyordu.
Evet.
Yani Nisan'ın başında ya da Mart'ın sonunda şampiyon olacaktı.
Watford yenilgisiyle sanırım Mart'ın sonunda olma ihtimali kalkmıştı ortadan.
Nisan'ın başı, Nisan'ın başı olacaktı.
Nisan başında olabilecekti, evet.
Yani e, inanılmaz bir şey. O Manchester United'ın rekorunu kıracaklardı eğer e, bunu gerçekleştirebilselerdi ama e, tabii lig durduğu için e, bütün ihtimaller ortadan kalktı.
Evet.
Ya aslında bu liglerin başlaması başlamaması konusunda UEFA dahil bence hepimiz e, biraz e, boş konuşuyoruz. Bunu olumsuz anlamda algılanmasın çünkü neden? UEFA o, o kadar e, sayfalarca açıklama yapıyor, yapıyor, yapıyor. Sonunda diyor ki eğer diyor mevcut ligin devlet devleti, yani bulunduğu devlet, işte mesela Türkiye Ligi için Türkiye Cumhuriyeti derse ki bu sezon Türkiye'de ligler oynanamaz, o zaman biz bir şey diyemeyiz diyor. UEFA bile bunu kendisi söylüyor yani. O yüzden e, lig yönetimlerinin, federasyonların, e, futbolcu birliklerinin vesaire alınabi-, alabileceği kararlar son derece kısıtlı. Bugün bizde Koronavirüs Bilim Kurulu derse ki ligler on iki Haziran'da planlandığı gibi başlayabilir, ligler başlar. Hayır başlayamaz derse başlayamaz. Bu kadar net. İngiltere'de de durum aynı aslında. Yani herkes bir iyi niyet gösterisinde bulunuyor. Ligleri oynatmak istiyoruz, son derece istekliyiz deniyor. Ama e, buradaki nihai kararı her zaman bilim adamları verecek.
Sence karar ne olacak? Nereye varacak bu iş? Tamam, bir noktada amiyane tabirle boş konuşuyoruz dedik ama evet, böyle de bir gerçek var. Yine de o ihtimalleri e, gözden geçirmek görevimiz.
Bu kadar zorlanmasının sebebi e, çok net bir şekilde söyleyeyim, e, ekonomik kaygılar. Yayıncı kuruluşlara, yayıncı kuruluşların uğrayacakları zararlar. Sadece bizim ülkemizle alakalı söylemiyorum bunu. Diğer ülkelerde de. Bugün İtalya'da, İspanya'da e, bizden çok daha kötü durumdayken ligler iptal olmadıysa bunun e, sebebi tamamıyla e, ekonomik. Ha bu arada şöyle, e, moral anlamında da hayata döndürmek lazım insanları. Böyle bir durum da var. Elbette futbolcu sağlığını tehlikeye atmadan, sporcu sağlığını tehlikeye atmadan bunları yapmak lazım. E, ben şahsi fikrim e, Haziran ortasına doğru, yani bizim ülkemizi, e, bizim ülkemizi ben değerlendirebiliyorum. Gün gün takip ettiğim tek ülke çünkü. E, hani bayağı vaka sayısı, işte e, vefat sayısı bayağı azalmaya başladı. Sanki Haziran ortasına kadar bu iş bitecek gibi duruyor. Umuyorum öyle olur. E, ve bilim kurulu da izin vererek e, ligleri oynatır.
Volkan Demir, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik sevgili seyirciler. Son sayfaya noktayı koyuyoruz. Aspor ekranlarından ayrılmayın. Evde kalın. Hoşça kalın.
E, futbol severleri bir hayli üzüyor. Çünkü e, yani ülkenin belki de herkes maç izliyor, takip ediyor. Gerçekten bu zor bizim için, onlar için de daha zor. E, buradan e, onlara sabretmelerini beklediğimizi söylüyorum ben. E, çünkü e, biz de çok sabrediyoruz bunun için. E, taraftarlarımız içinse her zaman arkamızdalar. Onlara söyleyecek pek fazla bir şey bulamıyorum ben. Çünkü çok iyi taraftarımız var. Hep yanımızdalar. Stat hep full. E, onlara böyle devam etmelerini söylemek istiyorum. Bizi asla yalnız bırakmasınlar. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum Oğuz Yılmaz, Yukatel Denizli Sporlu Oğuz Yılmaz konuğumuzdu sevgili seyirciler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ee, teşekkür ediyoruz iyi yayınlar dileği içinde. Ee, gerçekten güzel bir sohbet oldu.